Bugün size inanılmaz bir dolandırıcılık haberi vereceğim arkadaşlar. Kredi kartı kullanan herkes tehlike altında. Eşinize, dostunuza, kredi kartı kullanan herkese bu videoyu gönderin. Herkes şimdiken önlemini alsın. Olayın başlangıcı Ocak ayına dayanıyor arkadaşlar. Ocak aylarında online satış yaptığım e-ticaret sistemi üzerinden anormal siparişler almaya başladım. Fakat herhangi bir güvenlik kaygısı düşünmeden, çünkü kredi kartı altyapısını iyzico kullanıyordum. Ben ürünlerimi gönderdim. Gönderdiğim ürünler de kargolardan teslim alındı. Belli bir süre sonra iyzico bana dedi ki gönderdiğiniz ürünler sahte alıcılarmış, işte dolandırıcılık yapılmış, bunların ücretini sizden kesmemiz gerekiyor. Ben de güvenlik önlemlerini siz alıyorsunuz, ben niye bu durumda mağdur oluyorum diye bir araştırma içine girdim. Araştırdığımda gördüm ki kredi kartıyla sipariş verilen ürünlerin ortak bir noktası var. Ortak noktaları Denizbank'ın Troy kredi kartı kullanmış olmaları. Daha da vahim olanı şu ki kredi kartıyla alım yaparken herhangi bir isim soyisim girmeseler bile kredi kartı onay veriyor. Yani sizin bir Denizbank'tan alınmış kredi kartınız varsa, Troy kredi kartınız varsa bunun on altı haneli numaralarını almaları yetiyor. İsim yerine X, Y, Z vesaire yazsalar bile onaylanıyor. Herhangi bir S M S doğrulaması şu bu yapmadan doğrulanabiliyormuş. Ben de bunu fark ettim ve dedim ki kardeşim bu benim problemim değil. Bunu siz Troy Denizbank'ın çözmesi gerekiyor. Çünkü doğru isim yazmadan bir harf bile yanlış yazsanız normalde bunun doğrulanamaması gerekiyor. Bu insanlar sadece on altı hanelik numarayı bir yerden bulup nasıl böyle bir onayı geçebiliyorlar? S M S onayı olmadan nasıl alabiliyorlar? Bunların tamamı benim dışımda olan gerçekler ve ben bunu ödemiyorum dedim. Onlar da ödemediler. Tamam dediler, biz karşılayacağız bunu. Olayı kapattılar. Bugün bana bir S M S geldi. Ne komiktir ki ben de Denizbank'ın Troy kredi kartını kullanıyorum ve benim kredi kartımı başka bir yerde kullanmaya çalışmışlar. Bana doğrulama S M S'i gelmiş ama yani görüyoruz ki Troy kredi kartı altyapısında büyük bir açık var. Çünkü isim soy ismi yanlış X Y Z yazsanız bile geçebiliyorsunuz ve ilerleyebiliyorsunuz. Eğer Denizbank'tan özellikle de Troy kredi kartı kullananlar dikkatli olsunlar. İki adımla doğrulamayı kesinlikle açsınlar. Çünkü benim yaşadığım dolandırıcılık olayının tamamı, yani üç tane olay vardı. Üçünde de aynı şekilde aynı bankanın aynı kredi kartıydı. Farklı kişilere ait kartlardı tabii bunlar. Benim bugün kullanılmaya çalışılan kredi kartım gene aynı şekilde Denizbank'ın Troy kredi kartıydı. Bu kartı kullanan arkadaşlarınız varsa mutlaka uyarın. S M S doğrulamasını ve dökümlerini kesin dikkat edip kontrol etsinler. Şüpheli bir işlem varsa hemen bankaya bildirsinler ve iptal ettirsinler, itiraz etsinler. Sakın bu parayı ödemesinler. Çünkü onların değil, bu sistemi kuran şirketlerin açığı.